Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aa, dur. Bunu açalım mı? Bence açmayalım. Arkadaşlar, bence şöyle bir şey yapalım. Biraz aşamalı. Bak, aşamalıda şöyle bir gümüşe kadar geçelim. Yani gümüşle bitirelim. Oo, yanlış. Hı? Bence olur. Hadi başlayalım. Bu kez Edgar'la başlayalım ilk. Neyle başlasın? Ama bak, yorum atmayı unutmayın. Bu videoya 3 beğeni gelirse yeni Brawl Stars çekeceğiz. Hangisini seçelim bu kez? Edgar'ı seçeyim. Tamam. Edgar'ı seçtik.
Back on the grind.
Yedik. Can yedik. Biraz şöyle süperi dolduralım.
Lagging. LOL.
Tamam. Aa, biraz internet kasmıyor da. Biri var, biri aldı topu. Hayır. 1-1. Arkadaşlar.
You can't make me.
Direkt beri beri beri. Direkt girdik. Daldık.
I low-key wanna win this game.
Aşama artışı gelmiş. Bunun nasıl bir şey olduğunu ben değil. Ben çok şey bilmediğim için onu.
Aa, arkadaşlar bugünlük videomuz 20 dakika olsun bence. Şöyle bir saatlik video çekesimiz var ama canlı yayını 10 abone olursa abone de olmayı unutmayın. Soygunda Edgar tabii ki. Ama abone olmayı unutmazsanız siz çok sevinirim. Sizi de seviyorum. 3 like, 3 beğeni gelirse bu videoya öbür bir tane daha çekerim ama
I could do this if I wanted to.
görev videosu. Görevlerin hepsini yapma videosu. Ne görev var? Don don don. Aa.
Ew.
Yaklaşamıyoruz ki abi onların yerine. Abi yaklaştıramıyor.
You can't make me. Leave me alone. So much try harding.
Tamam. Bizimki 94, onlar 88'miş.
Boring.
74 onlarınki.
Don't touch the scarf.
Yenileceğiz ama. Neyse.
You can't make me. No way. I could do this if I wanted to.
Her şeyi kullandınız be abi.
Get away from me. This is so unfair. I can't believe I have to do this.
Son gücümle. Oha ben abi yürüdüğümde o gidiyor, bitiyor.
This is so lame.
Kesinlikle yenilir. Çok pis kastı oyun. İnternet çekiyor abi.
Leave me alone.
Aha adam hiper şarjı açtı.
I could do this if I wanted to.
20 saniye var.
Leave me alone. YOLO, woo.
20 hadi.
Biz kazandık. Oh. Ya. Hele şükür bronz 3'üm.
CEO of Brawl Stars.
Aşama ödülü bir şey çıkmıyor. Sadece bu çıkıyor. Benim şanssızım. Bugün günümüz 1'e kadar veya bir yere kadar gideceğiz. Ne yapalım? Savaş topu. Ne seçelim? Kimi? Mortis'i seçelim bence. Shelly'yi niye seçiyor? Başka bir şey seçse. Ama Shelly 11 seviye çok iyi olur. Bir de hiperli. Adam elmas olmuş bir gün, bir iki günde. Yeni sezon bir iki gün önce mi ne geldi? Hemen elmas. Aa, orada bende altın gözüküyordu meğer sanırım. Frank kuşlamış. Bu. Ben de. Abi adamlar çok sert dalıyor. Hiperin açmış çocuk. Direktmen hiper açmış. Vay. Vay,
Time to race.
Vur onu. Gol. Gol girdi gol. Kesin. Oh. Adam. Bunlar topa daldan süper. Tamam. Herkes öldü. Herkes. Dynamite. Git. Vur golü. Adam tekledi. Tabii.
You can't make me.
O 950'yi de yapıyor. Tara'yı açmaya çalışacağız. Tara'yı açarsak direkt yükselteceğim. Çünkü Tara çok iyi vuruyor. Çok pis vuruyor. İlk seviyede. Ha, gizemler de göstereceğim bu videoda. Bu arada. Ne alayım? Soğudum ya. Edgar olmadı. Bu kez el ya biri bağlantısını kaybetti arkadaşlar. 350 350 elmas diyor. Yanlışlıkla girdim arkadaşlar. Neflun diye biri de bağlantısını kaybetmiş. Çok şey ya, burada kalsın. Neyi seçsem bilemiyorum ki arkadaşlar. Bunu seçeyim. Bu mu, bu mu, bu mu? Ne? Aa, geldi rastgele.
Have much fear. Mortis is here.
Gol. Yürüdüm. Atsaydım onlar kapabilirdi. O yüzden yürüdüm. Aldım ben topu. Gitti. Çok iyi. 15. dakikalarda göstereceğim size. Gümüş olursak göstereceğim size. Ver beğenimi. Aa, süper ender. Aa, 50. İlk defa çıktı ha arkadaşlar bana. Hemen. Tara'yı 1000 yaptık.
Buradan birinin kostüm alabiliyor muyum? Ki 2000, 2000, 5000, 5000 falan filan. Alamıyoruz Frank'e. Maalesef. Colt almam gerekiyor benim ya. Colt. Ha, Rock yıldızı var. Şu çok güzel. Bu çok güzel. Ama bu daha çok. Neyse.
Time for trouble.
Hadi bunu alalım. Yani yok da almayacağım. Kostümsüz kalsın. El Primo, El Harimo, El Haribo. Haribo. Haribo'ya kostüm alalım mı? Almayalım. Haribo'ya kostüm gerekmiyor zaten. Direkt biz hemen oynamaya geçelim. Mortis'i sıcak bölgede Frank kesin. Frank'in çok canı var. O yüzden Frank çok can yerse canı çok, yani nasıl desem, hasar yerse daha baya bir zaman ölmez. O yüzden. Ha, Mortis'le bir ne gördüm adamı? Mortis'le oynamıyor ki arkadaşlar. Kaç kişiler lan bunlar?